أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber Efendimizin yanına gittiler. İçeriye girdiklerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin uyuduğunu gördüler. Peygamber Efendimiz hasırın üzerinde böyle yatıyor. Onun o halini görünce Hazreti Ömer ağlamaya başladı kardeşler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz uyandılar ve baktılar. Ya Ömer, niçin ağlıyorsun dedi. O da ya Resulallah, senin bu halini görünce Peygamber Efendimiz kalktığında o hasır izleri suratına çıkmış bir vaziyette. Hazreti Ömer ağlayarak dedi ki ya Resulallah, diğer ülkelerdeki krallar böyle şan şöhret saraylarda, ipek yataklarda yatarlarken sen Allah'ın peygamberi, Allah'ın Resulü olduğun halde, İslam devletinin başkanı, İslam devletinin halifesi olduğun halde sen bu haldesin. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki ya Ömer, istemez misin dünya onların, ahiret bizim olsun dedi. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz burada ölçüyü koyuyor kardeşler. Diyor ki dünya onların, ahiret bizim olsun. İşte şimdi kardeşler şu günümüzde gördüğümüz, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünya onların olsun dediği insanlar kimler? İşte bakın şu anda bir haftadır o Rusya'nın saldırması, bunlar sadece ve sadece menfaatleri için her şeyi yaparlar. Bizim Müslümanlıktaki savaş kaideleri, savaş ahlakı bunlarda yoktur kardeşler. İslam'a göre savaş sadece ve sadece silahla bize karşı hareket gösterenlere, bize karşı silahla saldıranlara karşı savaş yapılır. Ve ayrıca kadınlara, çocuklara, yaşlılara, tarlada çalışanlara, ibadethanelerde olanlara, hiçbir şekilde sivil halka zulüm edilmez, onlara saldırılmaz, onlara silah çekilmez, onlar öldürülmez kardeşler. İslam ahlakı, İslam'daki savaş ahlakı budur. Ama gelin görün ki görüyorsunuz bunlar medeni olduklarını söyleyenler, Rusya'sı, Amerika'sı, Fransa'sı, Almanya'sı, bunlar hepsi birdir kardeşler. Küfür tek bir millettir. Bunların ayrı ayrı ülkeler olduklarına bakmayın. İşte şu anda Rusya'nın yaptığını görüyorsunuz. Çocuklar ve sivil halktan kaç kişi, 2-3 günde kaç kişi öldü kardeşler. Yani bunların ahlakı budur. Bir şeyleri bahane ederler. İlk önce biliyorsunuz IŞİD, DAEŞ bahane ederler. Orada Müslümanları katlederler. Suriye'de olduğu gibi, Afganistan'da Amerika'nın yaptığı gibi. Bunlar İtalya'nın Cezayir'de kaç kişiler öldü? Yani keşke bunların rakamlarını not alıp sizlere söyleseydim. Fransa'nın Cezayir'de katlettiği Müslümanlar, Amerika'nın Afganistan'da katlettiği Müslümanlar, Rusya'nın Suriye'de ve diğer yerlerde katlettikleri Müslümanların öldürdüklerinin sayılarını keşke not alıp size tek tek saysaydım. Ama sizce de malumdur zaten bunların yaptığı katliamlar. Bunlar kendilerine medeni diyen insanlar. Peygamber Efendimizin dünya onların olsun dediği, yani bu insanlar dünya menfaati için, dünya için bunları yapıyorlar. Bunlar petrol için, kendi menfaatleri için yapamayacakları şeyler yoktur kardeşler. İşte görüyorsunuz aslında kendi soyundan, kendi ırkından olan Ukrayna'ya bile saldırıyor kardeşler. Yani bunlar hiçbir şeyi sakınmazlar. Kendi menfaatleri için her şeyi yaparlar. Bunlar Siyonist, kapitalist, komünist ne olursa olsun bunlar tek bir millettir. Bunlar sadece işte Peygamber Efendimizin dünya onların olsun dediği kişiler bunlardır. Bunların tek gayeleri dünyadır. Çünkü bunlar ahirette inançları yoktur. İnanıyoruz deseler bile aslında yaptıkları hareketler, davranışlarla bunlar ahireti inkar eden insanlardır kardeşler. Biz Müslümanlar olarak bir karıncayı bile ezmekten korkarız, çekiniriz. Karıncanın üzerine bile basıp onu ezemeyiz. Ama bu insanlar kendi menfaatleri için insanları öldürürler. Ve onların en güzel şeyi de öldürecekleri insanları terörist damgası vururlar ve kendi içleri rahat olarak öldürürler. Yani denir ya, kedi yavrusunu yiyeceği zaman onu fareye benzetirmiş. İşte bunlar da öldürecekleri, katledecekleri insanlara bunlar isyankarlar, bunlar teröristler derler ve o insanları katlederler kardeşler. Bunlar Peygamber Efendimizin işte o dediği insanlar. Ya Ömer, dünya onların olsun, ahiret bizim olsun diyor ya. İşte bunlar dünyayı talep eden insanlar kardeşler. Bunlar medeni olduklarını söyleyen terörist ülkelerdir. Hepsi, bir tanesi değil. Dediğimiz gibi bunlar küfür bir millettir. Hepsi de bunlar terörist devletlerdir kardeşler. Ve bunlar işte dış güçler anlattık, dünyayı isteyen.
Bir de gelin görün ki kardeşler, bizim kendi içimizde olup da yine dünyayı isteyen, dünyanın peşinde koşanlar vardır. Bakın bizlere Peygamber Efendimizin hayatını anlatırlar. Yüz binlerce, milyonlarca insanların peşinden gittiği alim olarak bilinen kişiler nasıl anlatırlar? İşte Peygamber Efendimiz bir lokma bir hırka yaşardı, işte evinde sadece bir hasırdan başka, bir sedirden başka bir şey yoktur diye anlatırlar. Ama bir bakarsınız kendilerinin evleri saray, saray gibi. Altlarında milyonluk arabalar. Bu mudur? Hem kendileri anlatırlar. Peygamber Efendimiz açlıktan işte sahabesi bir taş bağlarken karnına Peygamber Efendimiz iki taş bağlardı diye anlatırlar. Ama kendi hayatları dediğimiz gibi işte saray gibi evlerde otururlar. Altlarında milyonluk arabalar olur. Üzerlerine giydikleri cübbe bile, cübbeyle bile, o cübbenin fiyatıyla bile bir gariban Müslüman aylık mutfak masrafını karşılayacak kadar kaliteli cübbeler giyerler. Yani kardeşlerim, bu söyledikleriyle anlattıklarıyla yaşantıları çelişiyor işte. İşte yine bunlar da dünyanın peşinde koşan, dünyayı isteyen, hani Peygamber Efendimizin dediği gibi, ya Ömer istemez misin dünya onların, ahiret bizim olsun. Kardeşler, insanlar söyledikleri, İslam'ı anlattıkları gibi yaşamak zorundalar. Onlar İslam'ı bize anlatırken kendileri farklı, dünyanın peşinde koşar gibi, dünyalık ister gibi yaşayamazlar. Söylendiği gibi ölçü şudur. Helalin sorgusu vardır, haramınsa azabı vardır kardeşler. İnsan dünyada öyle yaşamalı ki helalinin bile hesabını vereceğini bilerek hesabını verebileceği gibi yaşamalı ve insanlara bu şekilde örnek olmalı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin istediği gibi olmalı. Kardeşler işte yine dünyayı isteyen, hani dünya onların olsun dedi ya Peygamber Efendimiz. Adamın fabrikaları var. Fabrikatör, milyoner ama kendi yanında çalışanlara asgari ücreti reva görüyor kardeşler. Bu adam dünyayı isteyen, dünyanın peşinde koşan insan değil mi kardeşler? Allah'ın istediği gibi yaşamadıktan sonra o etrafındaki insanlara zulmetmiş olur kardeşler. Allah herkese gerçek manada İslam şuuru versin inşallah. Allah bizi hakkıyla kendisine kulluk eden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de layıkıyla ümmet olan kullarından eylesin bizi. Allahümme amin. Kardeşlerim, bugünlük de bu kadar olsun. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent.
Estağfiruke etubi ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Daimen ve ebeden kardeşler.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.